Şeyi gördünüz mü? Van Gogh'un ayçiçeği şeyine çorba atmışlar gerizekalılar. Ama da Van Gogh Shell'in CEO'su mu? Niye Van Gogh'a atıyorsun? Gerizekalı mısın? <laughs> Bu arada o resme bir şey olmamıştır. O resmin yüzünde genellikle ince bir tabaka cam oluyor. Büyük ihtimalle o yüzden resme bir şey olmamış. Hatta orijinali bile olmayabilir. Büyük ihtimalle de yani inanılmaz aptalca bir şey ya. Salaklar abi, salaklar yani. Ha bir de şu yüzden çok salaklar. Fayda değil. Yani yaptığın hani mesela bir şeyi öne çıkarmaya çalışıyorsun. Bu hani bir tepki veriyor ya, bir aktivizm yapıyor ya, bir şeye dikkat çekmek için yapıyorsun. Bu tam tersine sana tepki çektirtiyor. Olaya karşı değil. Yani adam daha şeye tilt oluyor. Evet yani sana salak dediğim şey senden ben uzaklaştım. O çok aptalca. Ben Shell'ciyim. Ha, yo Shell'in de ağzına sıçayım yani. O benzin firmaları da en büyük şey. Yani en büyük şeylerden birisi de bu benzin firmaları abi. Benzin firmaları yüzünden bütün bu şey ortaya çıkıyor. Git sponsorluk abi, sikeyim sponsorluğu yani şeyden dolayı bu BP'dir, Shell'dir, bunlardan dolayı çıkıyor. Benzin firmalarından dolayı çıkıyor en büyük böyle hani iklim problemi. Ama her şey bize yazıyor. Ne uçmayayım? Niye ben uçmuyorum ya? Bütün ünlüler uçuyor. <laughs> Benim bir tane böyle İngiltere uçuşum yüzünden adam böyle 5 dakikada şey sigara almak için Los Angeles'ta 100 metre uçuş yapıyor. Sonra benim uçmam batıyor millete. Tam böyle şey. Yo. La PX çok 35 milyar için canımsın. En iyi beraber duş alın. Alırım. Onu alırım. Bence benzin firmalarının çok alakası yok devlet düzenlemesi. Abi işte devlet düzenlemesi benzin firması çalışıyor. Amerika'daki firmalar lobi olayı abi işte o. Yani devlet zaten o adamın elinin altında olunca yapacak bir şey kalmıyor. Amerika'da rüşvet yok ama lobicilik var. O biraz böyle ince bir çizgi. Sponsor litresi 30 lira olacak, 500 TL sürünürsün. Ben araba kullanmıyorum zaten. Ben zaten halihazırda toplu taşıma kullanıyorum. Birçoğunuzdan daha fazla toplu taşıma kullanıyorum ben. Tipimde 2 tane pin kırıldı, 10 tane yamuldu. Düzeltsem çalışır mı? Ben zorlamam. Emisiniz günümün toplu taşıma geçiyor. Ustam cümlenin o yüzden geri kalanını dinlemeniz lazım. Birçoğunuzdan. Tabii ki de oğlum her gün okula toplu taşımayla gidene nasıl geçeyim? İzleyeceğin toplu taşımada denk geliyor musun? Geliyorum. Gecenin 3. metrobüste denk geldiğim adam var. O biraz awkward'tı. Öpüşseydiniz. Öpüştük öpüştük gel dedim. Oğlum. Geleceğim mi? Kucak yapacağım mı bir? Gel. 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 Oo, big stretch. Gel.
Ay yakaladım. Hadi bakalım bu yaka bu yaka. Oh. Çatalı görenler ve beğenenler şu anda abone olmak zorunda. Ya sıçtınız, hadi bakalım. Oo, gibi bak. Oh, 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 oh. Gördüm, beğendim. Aboneyim. Hadi bakalım. Mjolnir çok 13. açım. Volkan Gündüz 32. ay. D Kartofel 4. ay. İnternette bunun için para veriyorum. Resmen. Dur bir dakika şunu. Yüzüne göre. Abi ne oğlum? Posturga çok bu da 5. için canımsın. En iyi oynuyorsun. Bak ısırıyorsun. Geç ısırmıyorsun şu an. Dişini kaşıyorsun. Bir şey olmaz. Bak böyle ısırıyor. Canımı azıcık. Sokacağım böyle. Ne ısıracağım mı? Ne oldu? Bıraktım bir anda. <laughs> Kazuya çok şey yediğince için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Ne oldu? Psikoloğum bozuldu. Ha? Konuş yayına. Kasanın için 30K bütçeni önerirsin. Abi bütçeye göre yapamıyorum, bilmiyorum çünkü. Ama bizim Discord'da şey var. Pis toplaması var, yardımcı olur onlar. Bizimki öyle yapınca sinirleniyor, daha çok <laughs> ısırıyor. O siz konuştuk yayının başında biz onu. Oo. Ya işte bu ya şöyle söyleyeyim, keşke ve keşke bu eve girmeden önce full elektrik aksamını tamamen yıksaydım da sıfırdan yapsaydım diyorum. Tek pişmanlığım o. Çünkü öyle yapsaydım direkt bütün her tarafa yerden ethernet çekerdim. Ortaya bir tane, yani mutfakta benim ana modemin elektrik prizi. Oraya bir tane router koyardım switch'le, bütün her tarafı label yapardım. Yani çok çok iyi olurdu. Ya pişmanım yapmadım ha bu arada onu. Yani inanılmaz pişmanım. Evet, ben en başta elektrik hattını yenilemek istiyordum da. Abi çok yıkman gerekiyor. Çok yıkman gerekiyor. O kadar yıkacaksan da bir manası kalmıyor.
Ev sahibi ne diyor bir şeye? Bakayım. Bir şey demiyor. Değil mi? Demiyorsun oğlum ha? Demiyorsun değil mi? Öpücük ver. Ah ısırdın göt. <laughs> Biraz. Efendim sakın mı okşayacaksın? Dövecek. Aa, kapışalım. Hadi kapışalım. Hadi. Ha? Hadi ne charge'ladın mı o ısırığı? Bana mı öyle geldi? Aa diye charge'ladı yemin ediyorum ısırığı. Ha, gel kapışalım. Kapışalım. Kapışalım ha. Hadi koçum. Mutlu mutlu bu arada ha, it. Mamaya gidelim mi? İstiyor musun mama? Ha? Okşanmak mı mama mı? Şu anda biraz oyun moduna geçtin. Mamaya verelim istersen. Ha, biraz daha oturalım istiyor. Nasıl ki göbeğini sevdiriyor. Seviyor ki bayağı göbeğini sevdirmek ya. Ya Yuta ne oldu? <laughs> Ne oldu? Isırmayı kestin. Niye kestin? Paşam. Allah Allah. Bir tek sana izin veriyor. Fuat Epin'in çirkefleşmiş diye. Yok. Şimdi herkesin kendi huyu var tabii ki de. O değişiyor. Herkesin kendi şeyin değişiyor. Bazıları ultra yavşak oluyor. İstediğin açıdan gelirsin, istediğin şekilde okşarsın, okşatır. Loki öyle değil. Loki'nin mesela böyle göbek okşatması için bir oyun modunda olmaması lazım. Çünkü oyun modu da var. Oyun moduna istediğini yap, o oyun oynayacak mesela. Loki de çok yavşak bu arada. Yani chatten random birisi gelir. Bu dediklerim tarzına yaparsa direkt göbeğini okşatır. Hiç sıkıntı olmuyor. Kucağına alman lazım bir göbeğini okşaması için ya da Loki'nin kendi yatıyor olması lazım. Ve sakin bir modda olması lazım.
Mesela şu anda gittikçe charge'lanıyor mesela. Kuyruktan belli. Coşma modunda. Loki yavşak bu arada. Loki çok yavşak. Yani Loki inanılmaz insan sevgisi seven bir kedi. Yani baya baya yavşak bir kedi yani. Kesinlikle çok okşatıyor kendine. Fuat gelsin ayaklarına falan kapanıyor ya. Ayağına yatıyor, ayaklarına kendini okşatıyor falan böyle. Evet, yani işte vücuduyla ya ben tamamen hareketlerinden anlayabiliyorum Loki'nin. Hani tamamen yaptığı hareketlerden şeyden filan mesela bu kuyruk sallanması az charge'landığı manasına geliyor. Az sonra ağzıma sıçacak. Abi almadım. Benim kedi yabancı çok saldırıyor. İşte kediden kediye de çok değişiyor işte. Yani o kedinin huyu da çok, yani insandan insan çok değişiyor. Yani insandan insan dediğime bakma. Kediden kediye demek istedim de. Niye bu kadar şişko? Loki şişko değil. Ya obez değil daha doğrusu. Loki büyük bir kedi. O bu arada evet. Ama obez değil. Yani onu şey kontrol ettiriyorum. Loki baya baya şey değil. 2 kilo, 1,5 kilo daha alması lazım obez olması için. Ama yani o da %20'ye tekabül ediyor. Coştu, coştu. Kudurdu, kudurdu. Kudurdu. Hadi gidiyoruz. Casper'dan büyük mü? Casper'dan büyük bu arada. Loki Casper'dan kesinlikle daha büyük. Tırmalama izi var mı? Yo. Değil mi? Loki tırmalamıyor. Biliyorsun çünkü ne olduğunu. Uyurken suratını atlıyor mu? Uyurken çok uzun üzerime çıkıyor Loki. Dur bir mama verip geliyorum Loki. Hadi Loki yürü. Mama gel. Hemen abone olun.